Aslıhan Doğan Turan Ramazan Bayramı'nda yedi saat boyunca mutfağa kapandı ve ailesi için mükellef bir sofra hazırladı. Ekip arkadaşları da Aslıhan Doğan Turan'ın bu zorlu maratonunu saniye saniye görüntüledi. İşte o lezzet görüntüleri şimdi ekranlarınıza geliyor.
Aslıhan Doğan Turan'dan bayrama yakışır bir ziyafet sofrası.
Bayağı renkli bir sofra oldu arkadaşlar, bayağı. Ama her şeyi sığdırmak için bir şeyleri koymam lazım. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir beş saattir falan mutfaktayım arkadaşlar. Savaş veriyorum şu anda. E, çünkü sekizde dedim ve geç kalmak istemiyorum. Kendi başıma adeta şampiyonluk kazandım. Kuzu gerdanın fırına girmeden önceki hali. Birazdan bu işin üstadı Azem abi gelip bunu fırına atacak. Zaten o bunun buluşuydu. Bilmiyorum çok bayram menüsüne uyduk mu? Ama bence bu kuzu gerdan ve yanında perde pilavı, domates çorbası, bunlar geleneksel böyle güzel yemekler. Türk mutfağı zaten. Ee, enginar da bence bu sofraya bir başlangıç olarak yakıştığını düşünüyorum.
Bayram masası için yedi saat mutfağa kapandı.
Ekip arkadaşlarım çok yoruldu arkadaşlar. yedi saattir falan çekim yapıyoruz. Karamelize gibi bir renk alıyor. Çok çok kolay. Kolay yapımlı bir menüydü. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Sofraya koyamayacağım yer yok ama tatlımı da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir armut tatlım var. Ama ilk önce birazcık bunu renklendirelim bence. Renklendireceğim. Şu görsel şöleni çekmeni istiyorum.
Aslıhan Doğan Turan ailesine bayram sofrası hazırladı.
Bugünkü bayram sofrası e, menümüzde şunlar var. Kremalı domates çorbamız var. Daha sonra orman meyveli enginarımız var. Orman meyveli enginar birazcık böyle hem tatlı hem ekşi bir şey olacak. Çünkü zeytinyağlı enginar soğanla beraber e, pişecek ve o soğanla beraber bu gördüğünüz e, orman meyvelerini ben karamelize edeceğim.
İki çocuk annesi Aslıhan Doğan Turan hamilelik süreçlerinde yaşadığı sıkıntılı dönemi de anlattı.
Bu da çok enteresan. E, bunu çok severdim. Sonra hamileliğimde böyle ilk defa bir şey koktu bana. O da Brüksel lahanasıydı. Enteresan bir şekilde. Bir süre böyle yemeğe ara verdim. Hani doğum yaptıktan sonra da. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir beş saattir falan mutfaktayım arkadaşlar. Savaş veriyorum şu anda. Sofraya koyamayacağım yer yok. Ama tatlımı da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir armut tatlım var.
Bayram sofrasından sonra Aslıhan Doğan eşi Arda Turan'ı tatil sorularıyla sıkıştırdı.
Tatile gitmiyor muyuz bu bayramda?
Karıcığım biz hangi bayram tatile gittik?
Her bayramda gitmiştik.
Genellerde ben bayramlarda çalışıyorum yani sezon sonuna zaman.
Hayır, yanlış hatırlıyorsun. Akçay'da hatırlamıyor musun kahvaltı edip?
O zamanlar sezon sonuna denk geliyordu karıcığım.
Evet, yani ilk defa gidemiyoruz oluyor.
Sezon için. İlk defa mı gidemiyoruz?
Evet.
Doğru söylüyorsun, bayramlar yazlara geliyordu. Bundan sonra gidemeyeceğiz bayramlar. Allah izin verirse, çünkü çalışıyor olacağız.
Çocuklar bunu üzülebilir.
Yok karıcığım, siz yine bir tatil bulur gidersiniz.
Hayır, gitmem.
Gitmez misiniz?
Nasıl yani bayramda seni burada yalnız mı bırakalım?
Yok. Yok, bırakmayın tabii ki, yok mu İsviçre İsviçre?
Yok, o bitti.
Görüyor musun?
Çok şükür ya.
Arda Turan'ın esprili cevapları da izleyenleri güldürdü.
Peki bana bayramda hediye aldın mı?
Bayramda hediye. Her zaman hediye veririm ben sana.
Bu bayramda aldın mı?
O bayramda almadım karıcığım.
Neden?
Hediye almamanın nedeni mi olur yani? Sebebi sebepsizliği mi olur?
Bayramlık verecek misin bana peki?
Çocuklarıma veririm artık, sana daha ne vereceğim? Vereceğimi söyledik.
Bayram arifesinde sürpriz yaparak evlenen Hadise balayı yerine sahneye çıktı. Apar topar sade bir nikahla evlenen Hadise bayram sahnesinden eşine duyduğu aşkı dile getirdi. Hadise neden gizlice evlendiğini de sahnede açıkladı. İzliyoruz.
Taze gelin Hadise aşkını sahneden haykırdı.
Mehmet, seni seviyorum.
Hadise bayram arifesi neden gizlice evlendi?
İlk defa da bunu burada sizlerle paylaşmak istedim.
Hadise evlendikten sonra repertuarını da değiştirdiğini söyledi. Prenses şarkısının sözleriyle eşi Mehmet Dinçerler'e teşekkür etti.
Bu şarkıyı yıllardır söylüyorum. Ama ilk defa evlendikten sonra ilk defa seslendiriyorum. Prenses şarkımda şöyle bir şey söylüyorum. Prensesler gibiydim baba evinde. Ama eşim bana gerçekten kraliçe gibi bakıyor. Prenses değil, kraliçe. Ona buradan teşekkür ediyorum. Her şey için. Beni bu kadar güzel sevdiği için. Hep yanımda olduğu için.
Hadise sahnede böyle bir aşk görülmedi dünyada dercesine sevgilisi için itiraflarda bulundu. Bu aşkı yıllardır bekliyordum dedi.
Asla ve asla dışarıdan gelen o iğrenç lafları duymadığı için işte gerçek adamlık budur. Mehmet, seni seviyorum. Çok seviyorum. Acaba o kişi karşıma çıkacak mı derdim yıllarca. Ve çıktı. İnandım. İstedim. Allah'tan istedim. Ve verdi. Ve çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadise sosyal medya hesabından düğünle ilgili neden paylaşım yapmadığını da açıkladı.
Buradan hayranlarım çünkü çıldırıyorlar. Ne olur bir resim, ne olur bir resim. Biz çok özel yaşamak istedik o anımızı. Çünkü her şeyimiz bildiğiniz gibi çok, her şey çok yazılıyor. Her anımız çok ters yazılabiliyor. Ne bileyim, bir yerden çıkıyorsunuz, konuşmuyorsunuz, konuşmuş gibi yapıyorlar. Her şeye cevap yetiştiremiyoruz. O yüzden bu anımızı çok özel yaşamak istedik. İlk defa da bunu burada sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bugün bayram.
Ve sizler bu özel günde buraya geldiniz. Benimle, ekibimle olmak istediniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki.
Merve Özbey geçen sene bir kız çocuğu dünyaya getirmişti. Şimdi ise bir erkek çocuğuna hamile. Hamileliğinin son aylarına girmiş olsa da çalışmaktan geri durmadı ve bayramı sahnelerde geçirdi. Merve Özbey ile Kıbrıs sahnesi öncesinde yaptığımız keyifli sohbeti şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
altı aylık hamile Merve Özbey karnı burnunda sahnede. Merve Özbey neden yirmi Ağustos'ta sahneleri bırakıyorum dedi.
Vallahi aklım kızımda.
Merve Özbey ikinci çocuğun olan hamileliğinde altıncı ayını geride bıraktı. Geçen sene kızını kucağına alan şarkıcı ikinci çocuğunu karnında taşısa da çalışmaya ara vermedi ve bayramı sahnelerde geçirdi. Kıbrıslılara unutulmaz bir gece yaşatan Merve Özbey'in aklı kızında kalmış.
Elif çok küçüktü. Bir anlayamadık ne olduğunu falan ama bu, bu bayram biraz aklım onda kaldı. Çünkü çok yoğun. Onu da babaanneye bıraktık.
Getirmediniz buraya.
Getiremedik tabii. Çünkü dün ada, bugün işte Kıbrıs, yarın tekrar Çeşme, birkaç gün böyle üst üste.
Evet, yoğun.
Yorulsun istemedik. Vallahi aklım kızımda.
Bir el öptürme töreni bir şey oldu mu?
Ya beceremiyor. Çok öğretmeye çalıştım ama henüz yapamadı. Ama anladılar en azından <laughs> bizim aile bireylerimiz. Öyle törenlerimiz tabii ki oluyor.
altı aylık hamile olan Merve Özbey kızı Elif'e kendisi isim koymuştu. Dünyaya gelmesini bekledikleri erkek çocuklarının adını eşi Kenan Bey koyacakmış.
Çok nefes nefese gördüm sizi. Çok mu hızlı hazırlandınız? Böyle bir telaş ondan dolayı. <laughs>
Yani şu an e, kurbağa, şey kaplumbağa gibi de gelsem yine nefes nefese olacaktım. Junior biraz zorluyor beni ama sahneye Allah'tan yansımıyor. Ama böyle bir iki adım attığım zaman çok nefes nefese kalıyorum.
Merve Özbey ikinci hamileliğinde çok yemek yemeye başlamış.
Merak ediyorum kaç aylık oldu, kaç kilo aldınız, süreç nasıl ilerliyor?
Vallahi kiloyu saymadım. Ama ucu çok açık yani. Çünkü gerçekten bir kadın için, Allah isteyen herkese nasip etsin ama bir kadın için çok mucizevi bir durum. Organlarınız, iç organlarınız bile o bebeğin gelişimi için yer değiştiriyor. O yüzden kilo almışım, vermişim, oram sarkmış, buram sarkmış falan benim öyle şeylerim yok. on dokuzuncu haftadayım zannediyorum bir nokta üç mü? Öyle bir şey aldım ama hani tuttuğum bir şey değil. Yani yirmi kilo da alabilirim, otuz kilo da alabilirim, hiç almaya da bilirim. Sağlıkla kucağıma almak için gün sayıyorum.
Bu hamileliğinde çok aşeriyormuş Merve Özbey.
Aklına gelebilecek her şey canım çekiyor. Yani atıyorum burada söylemesi ayıp, döner dedin. Allah'ım döner nerede var mı acaba, döner buralarda bir yerlerde falan diyorum. İki hamilelik de birbirinden çok farklı.
E bizde bir şey olur ya işte tatlı isterse erkek işte pardon şey doğru mu?
Evet doğruymuş biliyor musun? Gerçekten doğru. Çünkü ben Elif'te böyle e, koli şey koliden diyorum. Böyle bidon bidon turşu yiyordum. Hayatımda tatlı sevmem. Junior'da da sadece tatlı yiyorum biliyor musun? Doğru yani.
Maşallah diyelim.
Çok teşekkür ederim, maşallah tosunuma dermiş gibi o.
yirmi Ağustos'ta sahneleri bırakıyorum.
Sahnelere ne zaman ara vermeyi düşünüyorsunuz? Sonaya kadar çalışacak mısınız? E, Ahmet abiyle bize sahnede doğum yaptı gibi bir şeyler oldu.
Ya elimden geldiği kadar. <laughs> Olabilir. Şöyle Ağustos yirmi itibariyle galiba değil mi?
Ağustos yirmi ben sahneleri tamamen bırakıyorum. Çünkü e, Elif biraz erken doğdu. Junior'da da öyle bir riskimiz var. O yüzden e, Ağustos yirmide bırakıp artık birazcık dinlenmeye geçiyorum. Ama Kasım sonu Aralık başı tekrar geri dönüyorum.